Merhaba çocuklar. Bugün Dünya Tiyatrolar Günü. Biz de bunun için şimdi sizinle birlikte tiyatro sahnesi yapacağız. Malzemelerimiz renkli kartonlar, yapıştırıcı ve makasımız var. Şimdi ben e, kahverengiyle sahnenin arkasını yapacağım. Kırmızıyla da perdeler yapacağım. E, ben bu şekilde kırmızıyı katladım. Şimdi size nasıl katlanması gerektiğini de göstereceğim. Bir içeri, bir dışarı. Bir içeri, bir dışarı şeklinde katlıyoruz. Şimdi ben bunları kahverengi kartonun kenarlarına yapıştıracağım.
Ay olur mu ya? Adam az önce burada beni gördü mü?
Evet. Bunu da bu tarafa yapıştırıyoruz.
Ne anlarım ben, ne anlarım ben?
Evet. Bir de ben böyle bu şekilde bir e, kukla gibi bir şey hazırladım. Siz de istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Anneniz ve babanızdan yardım isteyerek. Sonra bu sahnenin ortasını, şurasını kesiyoruz.
O yüzden senin kitabında, benim kitabımda bir adamı tanıyacaksan aldatamayacaksın. O adamın ya kendini ön gözüyle bu konuyu o adam hayattan Şimdi burası fabrikayla ana birazdan yürüyecek. Ben haydi diye bağıracağım. Sana da kolay olsun diye kenara. Bana utansın değil mi? Sen bağırınca sen taciz atışı yapacaksın. Bir yön değiştirecek, ben de tak tak indireceğim. Tamam mı? Nadir.
Evet.
Şöyle
Benim tiyatro sahnem hazır. Sizden de tiyatro sahnelerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.